Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni güncelleme geldi, yeni oyuncular geldi, onları kontrol ediyoruz. Ayrıyeten de bu hafta boyunca çok fazla video atamadım çünkü bir taşınma olayım vardı, taşınma durumum vardı. Taşındım, onunla uğraştım. Daha sonrasında internette geldikten sonra ilk gün olarak karşınıza top açılım videosuyla ve onun üzerine güncelleme videosuyla çıkmak istedim. Ben sizi çok özledim gerçekten. Ben özleyenler yorumlara yazsın hocam. Bir de videoyu benim kanala abone olursanız çok çok güzel olur. Yeni ofiste ilk güncelleme, ilk top açılımı, bakalım Allah utandırmasın. Ve hocam bugün kimler gelmiş onlara bakacağız. Böyle devam et diyelim. Özel giriş bonusu vermiş bize, bu ikinci ayın altına kadar devam eden bir bonus. Onun üzerine mesajlara tıklayalım, bizlere neler vermiş. Hocam burada giriş bonusları var. Bizim de kendi elli futbol puanımız da burada. Tümünü al diyelim. Tümünü aldık hocam. Geri diyelim, bakalım kimler gelmiş karşımıza. Sözleşmeye bir tıklayalım. Milanlıları gördük hocam. Inter ve Milan topları da gelmiş pazartesi günü. Ben bunları ilk defa görüyorum. Oyuna giremiyordum zaten arkadaşlar. Burada aday sözleşmeden oyuncular da almayı planlıyorum ama bu videoda almayacağım. Bunları kullanacağım arkadaşlar. Aday sözleşmemi arttırıyorum. Onlara özel bir video çıkarmak istiyorum. Hocam şöyle geldiğimizde kimleri göndermiş bize, tanıdık isimler de var. Evet hocam, Lautaro Martinez gelmiş, Schmeichel gelmiş, Acuna gelmiş, Berardi, Eric Garcia, Saul, Simeone. Goatlarımızdan biri Valencia gelmiş.
Dünyanın en iyi futbolcusu benim. Dünyanın en iyi ikinci futbolcusu da benim. Hatta dünyanın en iyi üçüncü futbolcusu da benim diyen bir özgüven patlaması.
Bu hafta dört gol birden attı Goat'ım ve hocam o da gelmeye hak kazanmış. Daha doğrusu geçen hafta da güzel performans sergiledi. Geçen haftaya göre ge- geliyor. Ve hocam haftaya da gelir mi Valencia? Neden gelmesi? Adam durdurulamıyor. Rensch gelmiş, Soma gelmiş ve Fernandez gelmiş. Tabii ki Valencia hayranları ya da Fenerbahçe severler burada Valencia için top açılımı yapabilir. Onun dışında Lautaro Martinez bilmiyorum, beni çok saran bir oyuncu değil. Acuna'yı da çok fazla bilmiyorum. Belki Schmeichel hayranları vardır. Babasını seven Schmeichel'cılar vardır, Peter Schmeichel. Casper'ı da almak isteyen vardır. Tabii ki siz bilirsiniz ama benim burada açabileceğim oyuncu çok da fazla yok ya. Burada tam çıkıyorum derken arkadaşlar burada Valencia'nın üstünde penaltı uzmanı yazıyor. Atar. Şimdi en büyük goatlar zaten penaltı atmayla olur biliyorsunuz arkadaşlar. Penaltı atan goat olur. Valencia'da goatlık yolunda emin adımlarla ilerliyor. Onun üzerine Milan topları gelmiş ya, çok tatlı oyuncular gelmiş. Kimler gelmiş? Van Basten gelmiş. Bunun bir epik kartı daha vardı diye hatırlıyorum. Var mıydı? Sanırım vardı ya. Onun üzerine Rijkaard ilk defa gelmiş ve Big Time olarak gelmiş. doksan sekizde oluyor. Çok sert bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu. Gullit de gelmiş. Gullit de bir doksan boyunda. Oyunun en uzun boylu O S'si diyebiliriz. Gerçekten harika bir ayak tarzını da çok beğeniyorum. Şurada oyuncuyu bir kontrol edelim. Hangi özelliklerle gelmişler arkadaşlar. Böyle Rijkaard'a geldiğimizde orkestra şefi olarak gelmiş. Defansif orta saha. Stoper bölgesinde de oynayabiliyor. Göbekte de oynayabiliyor.
Çok yönlü bir oyuncu. Geri hatta, defansif hatta joker bir oyuncu diyebiliriz. Birinci seviyede şöyle baktığımızda arkadaşlar top kontrolü yetmiş sekiz, sıkı top tutma yetmiş sekiz, onun üzerine sıkı top tutma yetmiş altı, alçaktan pas yetmiş sekiz, yüksekten pas yetmiş altı, pas olarak gayet iyi. Defansif olarak defansif katılım, agresif ikili mücadele, defansif farkındalığı da gayet iyi bir oyuncu hocam. Burada Goat'ımız Rijkaard alınır mı alınır, oynatılır mı? Her türlü oynatılır. Bunun üzerine bir de Gullit'e geldik. Gullit'e baktık olsa. Klasik on numara, klasik on numara arkadaşlar bir tık geride oynuyor. Hani mesela Cruyff gibi davranmıyor. E, PES yirmi bir ve yirmi ikide öyleydi en azından. yirmi üçte Gullit nasıl oynar bilmiyorum. Oynatanlar varsa yorumlara yazsın ama genel olarak iyi midir? Gullit iyidir. Bir tık hantal kaldığı için ben çok fazla oynatmıyordum ama çok sevdiğim bir oyuncu ve bilekleri, ayağı çok iyi özellikle. Duran top seksen dört burada en öne çıkan özelliği ve şut gücü de seksen bir, zıplama seksen. Bu hala birinci seviyede. Daha bu adam yükseldiğinde daha farklı şeyler olur. Onun üzerine Van Basten de gelmiş hocam. Van Basten'e baktığımızda fırsatçı golcü, bildiğimiz gibi bitiriciliği oyunda en iyi olan forvetlerden biri ve ofansif farkındalık seksen iki, top kontrolü seksen olarak gelmiş. Bitiricilik seksen dört, PES yirmi birdeki Van Basten esintilerini veriyor. Biraz daha ilerlediğimizde şut gücü de yetmiş dokuz, o da gayet iyi. Yani Van Basten, Batistuta, Rummenigge gibi oyuncular çift ayağını da çok iyi şekilde kullanabiliyor. Çift ayağını da çok güzel bir şekilde şut çekebiliyorlar. Genel olarak yükselen şut var, uzak mesafe şut çekmesi var falan filan, ayak çalımı ve dönüş makas çalımı da var hocam. Van Basten iş yapar mı yapar. Van Basten'in de tek problemi zaten hızıydı biliyorsunuz. Top açılımı yapalım mı? Bakalım bize gelecek mi? Ee, ya da hangisi gelecek? Benim burada ilk tercihim Rijkaard hocam. Rijkaard gelirse çok mutlu olmuş olurum. Gayet hoşuma gider. Çünkü Rijkaard'ı oynatırım. Diğer kartını da oynatıyorduk yirmi birde. Bakalım hocam Frank Rijkaard gelecek mi? Edgar Davids yerine edebilecek mi? Yani Van Basten gelse tabii ki Van Basten, yani benim ilk tercihim olmaz. Tamam iyi şut durabiliyor ama ben yavaş oyuncu çok fazla sevmiyorum arkadaşlar. Onun üzerine Gullit gelse Gullit de bir tık hantal kalıyor. Yani daha ben estetik oyuncular seviyorum. Gullit çok uzun boylu olduğu için bana estetik gelmiyor kanka. Niyeyse böyle kazma gibi geliyor böyle ya. Hakan Balta'ya da e, kazma deyince niye aklıma Hakan Balta geldi? Hakan Balta uzun boylu bir adamdı. Çok severim hocam. Hatta şu an şey, U, şey Galatasaray U yirmi bir mi? U on dokuz mu? Ha, U on dokuzun hocası olması lazım. Hakan Balta'nın hocam. Ve yüz anlaş diyoruz. Bakalım Rijkaard, Gullit herhangi biri gelir mi?
Herhangi biri gelir mi? İbrahimovic bile... Oha, İbrahimovic mi? Bu atım kaç yaşındaydı lan? Merak ettim İbrahimovic'in kartını. Merak ettim kaç yaşındaydı. Hatta şeyden bakacağım mı? Hala yukarıdaymış. Ben adam diyorum ki gitmiştir, bitmiştir. kırk bir yaşında. bir doksan beş boyuyla bu atım yetmiş dokuz santrfor. Ayrıyeten hedef adam. Hedef yani adam hareket etmiyor.
Stoper ya adı üstünde. Stop er. Duran asker yani. Stop er.
İbrahimovic özel maç yapmak istiyorum ya. Bir ara İbrahimovic özel maç yapalım. Yap diyenler video beğensin, yorumlara da yazsın hocam. Vallahi bak İbrahimovic özel maç yapmak istedim bir anda nedense. Şöyle gidelim. Ha, stadyum geldiğinde arkadaşlar daha aşağı inmeden nereden fark ediyorsun diyenler var hala. Bilenler zaten biliyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Şu ortadaki ışık, belki gösterir orayı, yanıyor. Ee, yanmazsa özel oyuncu gelmiş oluyor. Yanarsa gelmemiş oluyor. Bu da bilginize. Biz bunu çok geç öğrendik Tolga'yla. Çok da fazla şaşırdık mı? Şaşırdık. Ama olsun da hocam. Atla yok. Olmadı baba. Hayır. Gerek yok. Teşekkür ederim. Yapıştır gelsin. En güzel sensin. Bize bir tane tatlı bir Gullit, tatlı bir Rijkaard, tatlı bir şey Van Basten ama en önemlisi Rijkaard böyle big time gelse böyle tadından yem. Vallahi bak. Beni çok mutlu etmiş olursun eğer gönderirsen Sayın Konami'cim. Yüz anlaş. Gönder gelsin. En güzel sensin Sayın Konami. Çocuk adam göndersene. Niye yoruyorsun ya? Haydi bakayım, haydi yapıştır. yüz anlaş. Canım hayatı. Oğlum göndersin. on dört topumuz var. Ben en az bir tane alırım gibime geliyor ya. En az bir tane alırım ya. Hangisini alırım bilmiyorum. İnşallah babayı almam. Ama Rijkaard alırım gibime geliyor kanka. yüz anlaş. Haydi Konami'cim. Yapıştır gelsin, en güzel sensin. Ah be. Atla tamam. yüz anlaş. Gönder Konami. Gönder abi. Gönder. Evet. Gene hikaye bir Mancini çıktı. Son on bir top istiyorum. Gelmesi için umut ediyorum. Haydi Konami yapıştır. Yakışmadı. Yakışmadı. İleri diyelim hocam. Son on top. İnanıyoruz. yüz. Anlaş diyoruz. Gönder Konami. Haydi oğlum. Haydi bize bir tane Epic Big Time. Big Time şu an öncelikli çünkü orada Big Time'da hocam Rijkaard var. Haydi bakalım. Gönder Rijkaard. Oyunun en iyi defansif orta sahalarından biri. Goat'ımız. Harika bir oyuncu. Vieira'dan sonra en başarılı oyunculardan biri. Edgar Davids de çok başarılı bir oyuncu olmuştur. Makelele de çok başarılıdır hocam o bölgede. Efsanemiz güzel ama burada hocam Rijkaard'ın yeri ayrı çünkü bitiricilik konusunda diğerlerinden çok çok daha iyi konumda. Yok gerçi Edgar Davids'in bitiriciliği iyi de neyse Rijkaard'ı çok daha fazla övelim ki şey olsun. Gelsin.
Hocam dokuz numara PES on sekizde oynatıyordum. PES on sekizde Lucas Muriel benim ilk forvetimdi. Lan ne goller atardım. Mobil ilk çıktığı zamanlar falan. on sekizde var ya, Lucas Muriel ya hayatımın anlamı. İlk forvetim ya. Forvet. Aga be, duygulandım. Hocam yüz anlaş. Gönder Konami. Haydi oğlum, haydi oğlum, yapıştır. Lan verse oğlum. Çocuk adam bir tane epik ver ya. Hayatımın anlamı son dört top. yüz anlaş. Gönder Konami, gönder Konami, gönder. Ananı ha Konami. Atla hocam sensei. Tövbe estağfurullah. yüz anlaş. Gönder abi, gönder. Haydi. Haydi Konami. Çocuğum bir, lan biz normal bir tane epik çıkarırdık ya ufak paraya. Sen ne yaptın? yüz anlaş. Gönder sayın Konami'cim. Lan bu ne anasını satayım. Yakışmadı. Yakışmadı. Gerçekten yakışmadı. Son topa geliyoruz hocam. Son topta da çıkmadı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bu top açılımını yapmalı mıyım? Rijkaard'ı çıkartmalı mıyım? Diğerlerini çıkartmalı mıyım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Şimdilik burada bırakıyoruz. Bana bir şey çıkmadı. Size kimler çıktı? Kimlere tek attınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.